Selamlar, sevgili kanal takipçilerim, tekrar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sinem Ünal ve Ozan Akbaba. Beklenmedik bir paylaşım herkesi şaşırttı. Bu ünlü ikili arasında neler oluyor? Türk eğlence dünyası, yetenekli oyuncu Sinem Ünal'ın son sosyal medya paylaşımı yüzünden karıştı. Mucize Doktor'daki unutulmaz rolüyle tanınan Sinem, duygularla dolu birkaç cümle paylaştı ve meslektaşı Ozan Akbaba'ya olan özlemi, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz' ın başrol oyuncusu. Basit bir paylaşımdı ama birkaç saat içinde viral oldu. Herkesin dilinde aynı soru, bu sözlerin arkasında ne hikaye var? Sinem, son prodüksiyonun kamera arkası gibi görünen siyah beyaz bir fotoğrafıyla birlikte, bazı insanlar hayatınıza bir hediye gibi gelir ve sonsuz bir hatıra olarak kalırlar, yazdı. Bu hüzünlü ifade, yüzlerindeki ifade ve mesajın duygusal tonu, binlerce hayranın merakını uyandırdı. Ki oyuncunun farklı etkinliklerde ve televizyon programlarında bir araya geldiği zaten sır değildi ama aralarında sıkı bir bağ olduğu hiç konuşulmamıştı. Bu yüzden Sinem'in bu hareketi sosyal medyada büyük yankı uyandırdı, gizli bir aşk söylentisinden, yoğun ortak deneyimlerle şekillenmiş derin bir dostluğa kadar pek çok yorum yapıldı. Paylaşımdan hemen sonra Ozan Akbaba da aynı fotoğrafı kendi hesabında paylaşıp, bazı bağların açıklamaya ihtiyacı yok, yazdı. Açıklama için sadece hissediyorlar. Bu hareket spekülasyonları daha da körükledi. Birçok kullanıcı Sinem Ozan ve Friendship for Eternallo gibi etiketlerle içerik paylaşmaya başladı. Yerel bir medya ile kısa bir röportajda Sinem, gönderisi hakkında doğrudan sorulduğunda fazla açıklama yapmadan sadece şunları söyledi: önemli olan yaşadıklarımız değil, onu nasıl hatırladığımız. Ozan her zaman kalbimde özel bir yer tutacak. Kırılmış sesi, fark edilmeyen samimi bir duyguyu ele verdi. O arada, Ozan Akbaba bir film setinden çıkarken görüntülendi ve gazetecilerin sorularına hafif bir tebessümle cevap verdi: Sinem çok özel bir insan. Biz sadece sahneleri değil, unutulmaz anları paylaşıyoruz. Bu açıklamalar serisi, özellikle kadın takipçileri arasında büyük bir etkileşim yarattı, onların duygularıyla ve özel bir ilişkinin hayatında bırakabileceği nostaljiyle bağdaştırıldı. Keşke hepimizin seninki gibi bir hikayesi olsaydı ya da bu.
Gibi yorumlar yapıldı, sadece arkadaşlık değil, diye patladı sosyal medyada. Yine de, bazıları bunun yeni bir ortak proje için bir tanıtım stratejisinin parçası olabileceğine inanıyor. Sinem ve Ozan'ın yeni bir drama dizisinde rol alma ihtimali masada, özellikle de yakın zamanda İstanbul'daki ünlü bir yapım şirketinin ofislerinde görülmüş olmalarıyla. Dedikodular daha da arttı, çünkü tanınmış bir eğlence gazetecisi haftalık köşesinde Sinem ve Ozan'ın Bebek'teki lüks bir restoranda birlikte akşam yemeği yediklerini yazdı. Sadece temsilcileri eşliğinde gittiler. Tanıkların dediğine göre, ikisi arasında sohbet çok yoğundu ama bol bol da gülümsüyorlardı, bu daha.